Dolar bazında günlük grafik tabii ki aşağı doğru gidiyor. Zaten dolar da şimdi 42'ye doğru yanaştı. Burası 254'te falandı. Şu anda artık iyice 252'ye kadar geldi bugünkü düşüşle. Esas hikaye tabii ki burada 248 dolarda. Yani 49.29, burası 250 dolar pardon. İşte iki tane 249 ortalama orada. <clears throat> Oraya doğru da geliyor 250 dolara. 250 dolar zaten 42 ile çarparsan 10.500 ediyor. Her şey birbirine uyumlu bir şekilde geldi bakalım. Bundan sonrası ne olacak? Yaşayıp göreceğiz. 10.200'e 500 veya dolar bazında daha ziyade 50 aylık ortalamanın altına giderse sıkıntı büyür kardeşim. İşler uzar. Zaten Ekim'in bence kapıdan dışarı olduğunu düşünüyorum.